Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar şimdi bu PUBG New State 4.4.4 sürümlerine inmediği için şöyle bir sorun var. Hatta size göstereyim. Şöyle diyor değil mi? Hop. Hop. New State. State pardon. State tamam. PUBG New State şöyle oluyor değil mi? Mesela şu Play Store'a girelim. Kaydolma nasıl kaydolunur onu göstereceğim sizlere. PUBG New State Play Store. Bakın burada böyle diyor. Cihazın sürümüne uygun değil. Şimdi buraya yazıyorsunuz. APK Pure yazın. Şuradan bakın. Şuraya girin. Buraya girin. Hı. Buradan APK Pure'yi indireceğiz. Tamam, indirdiniz. Bende var zaten. Çık. Bende var. APK Pure'ye girin. Kayıtlar. Uygulamamız böyle bir şey. Aramaya girin. Arama. Buradan ne yazıyordunuz? Yazayım. New State yapıyorsunuz. Bakın burada çıktı değil mi? Şöyle basıyorsunuz. Buradan şu tik şey kaydol yazacak. Oraya basıyorsunuz. Dur ben kaydımı çıkayım. Kayıt. Zaten kayıtlı. Hı.
Ben kaydımı artık yapabiliyorum. Böyle yapıyorsunuz bak. Kaydolundu. Tamam. Ön kayıt yapmak uygulama yayınlandığında cihazınıza bildirim geleceği anlamına gelir. Yani cihazıma bildirim gelecek ve ben en kısa sürede indirebileceğim. Da şu neyse dur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.